Evet sevgili gençler, ÖSYM tipi polinomlar sorularımıza başlıyoruz. Yukarıdaki santimetre cinsinden bazı ayrıt uzunlukları verilen dikdörtgenler prizması şeklindeki kabın içindeki suyun yüksekliği x eksi 2 santimetredir. Kabın içindeki suyun tamamının alanı 3x kare artı 3x eksi 36 santimetre olan dik dairesel silindire boşaltılıyor. Buna göre son durumdaki silindirdeki su yüksekliğine eşit olan ifade aşağıdakilerden hangisidir? Evet, şuradaki su buraya boşaltılacak değil mi? Şöyle bir boşaltalım. Diyelim ki seviyesi burası olsun değil mi? H yüksekliğini alsın. Taban alanımız nedir? 3x kare. Hatta 3 parantezini alalım. X kare artı x eksi 12. Taban alanımız bu olsun. Şimdi arkadaşlar buradaki hacimle buradaki hacim birbirine eşit olması gerekiyor. Ona göre h'ı bulacağız arkadaşlar. Şimdi biraz büyüteyim. Şöyle şuraya yazacağım. Şimdi dikdörtgenler prizmasının hacmi nedir? X, hatta onu da çarpanlara ayırayım. X eksi 3'e x artı 3 çarpı taban alanı nasıl buluyoruz? 3x. Hatta orayı da 3 parantezine alayım. Bir saniye şuradan alalım. Şöyle yapayım. X eksi 3 çarpı x artı 3 çarpı 3 parantezinde x artı 4 ondan sonra çarpı x eksi 2. Bu bize hacmimizi veriyor. Suyun hacmini. Ayrıca eşittir. Aynı hacim burada silindirde de var. Taban alanımız 3 parantezinde x kare artı x eksi 12 idi. Çarpı yüksekliğimizi de h diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi karşılıklı sadeleştirmeler yapabilmemiz için şu üçleri hemen götürebilirim. Sadeleştirmeler yapabilmemiz için arkadaşlar şu sağ tarafı da çarpanlarını ayırayım. Kaçtır? Artı 4'e eksi 3 şeklinde çarpanlarını ayırabilirim. Ne oldu? X eksi 3 çarpı x artı 3 çarpı x artı 4 çarpı x eksi 2 eşittir. X artı 4 çarpı x eksi 3 çarpı h. Şimdi x eksi 3'ler gider. X artı 4'ler gider. Geriye h ne kaldı? Bakalım. H eşittir. X artı 3 ile x eksi 2 kaldı arkadaşlar. Bunları da çarptığımız zaman x kare eksi 2x artı 3x'ten artı x gelir. 3 çarpı eksi 2'den de eksi 6 gelir. X kare artı x eksi 6. Yani cevap B seçeneğidir diyebiliriz. Geçelim bakalım. Kısa kenarı x santimetre, uzun kenarı y santimetre olan 4 eş dikdörtgen yukarıdaki gibi büyük dikdörtgen şeklin içerisine yerleştiriliyor. A, B, C, D noktaları doğrusaldır demiş arkadaşlar. Buna göre kahverengi bölgelerin alanları toplamı santimetre cinsinden veren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir demiş. Bakalım. Şimdi şöyle yapayım.
Santimetre cinsinden diyor değil mi? Şimdi bura x ise şurası y. Yani şuraya y diyebiliriz. Şuraya da x diyebiliriz. Şu uzunluk ne oldu? Şöyle. Bir tane x var, iki tane y var değil mi? X artı 2y. Y oldu. Tamam. Sonra burada ne oldu arkadaşlar? Şu uzunluk x var. Şurada bir x var. Şu x'i buraya taşıyabiliriz. Burada da y var. Bu y'yi de buraya taşıyabiliriz. Ne oldu bu uzunluk arkadaşlar? 2x artı y oldu. Tüm dikdörtgenin alanını bulmuş olduk. Tüm alanı çarpacağız. Tüm dikdörtgenin alanı x artı 2y ile 2x artı y'yi çarpacağız arkadaşlar. Tek tek çarpıyorum. 2x kare yapar. Çarpıyorum. Xy yapar. Çarpıyorum. 4xy yapar. Çarpıyorum. 2y kare yapar. Toplarsak 2x kare artı 5xy artı 2y kare olur arkadaşlar. Bu tüm dikdörtgenimizin alanı. Şu mavi olanların alanları nedir? X çarpı y'dir. X çarpı y, x çarpı y, x çarpı y. Yani toplam mavi olanların alanı da 4xy'dir. Ne yapacağız? Tüm alandan, şu alandan 4xy'yi çıkartacağız arkadaşlar. Çıkarttığımız anda ne kalır? 2x kare 5xy'den 4xy'yi çıkartırsak artı xy kalır. Artı 2y kare kalır diyoruz arkadaşlar. Cevabımız bakalım. 2x kare xy 2y kare. 2x kare xy 2y kare. Evet, cevap A seçeneğidir diyebiliriz. Bakalım. Sayfa şu taraf bitti. Kaçıncı sorudayız? Üçüncü soruya geldik arkadaşlar. Evet, bakalım. Üçüncü dereceden bir px polinomunun 3 farklı tam sayı kökü vardır. Tamam. Üçüncü dereceden bir qx polinomunun 3 farklı kökü ise px polinomunun köklerinin zıt işaretlisidir. Yani mesela px polinomunun eksi 3 diye bir kökü varsa burada qx polinomunun artı 3 diye bir kökü var. O mantıkla hareket edeceğiz arkadaşlar. Biraz simetrik gibi öyle söyleyelim. Y eksenine göre simetrik oluyor anlayacağınız. Px polinomunun köklerinin zıt işaretlisidir dedik. En büyük dereceli terimlerin katsayıları aynı olan px ve qx polinomların grafikleri aşağıda verilmiştir. Şimdi en büyük dereceli terimler katsayıları aynı ise arkadaşlar orada da y'ler aynı olur. Onu söyleyebiliriz. Şimdi aşağıdaki bu polinomla ilgili aşağıdakiler bilinmektedir demiş. Neler biliniyormuş bakalım. P5 eşittir 0 demiş. P5 eşittir 0 ise Şurası 5 ise arkadaşlar, Q'da nedir burası? Eksi 5'tir. Zıt işaretler aynı olduğu için. Değil mi? Aynı köklere sahip olduğu için. P2 sıfırdan küçük demiş. Şimdi P2 yani şuradaki 2 değeri sıfırdan küçük olacak. Sıfırdan küçükse ne diyor arkadaşlar burada? 3'ün değeri P2 3 farklı tam sayı değeri diyor. Tam sayı değeri olması için şuranın ne olması lazım? Mecburi arkadaşlar. Px'in buranın 1 olması lazım. Şurası da eksi 1 olur. Öyle düşünebiliriz. Başka ne verilmiş? Q0 eksi 6 demiş. Yani y eksenini kestiği nokta eksi 6 demiş. O zaman Px'in de x eksenini kestiği nokta artı 6'dır arkadaşlar. Tamam mı? Çünkü 0 değerini verdiğimiz kökler zıt işaretli olduğu için aynı baş katsayıya gelmeleri için mecburen biri eksi 6 ise öbürü artı 6 olmak zorundadır. Q5 dediğimiz şurası olsun. Q5 sıfırdan neydi? Q5 burası 5'ti. Şurası evet. Q5 sıfırdan küçük bir değer. Q0 eksi 6 demiştik. Evet. Q7 de sıfırdan büyük bir değer. Şurada 7 yapalım. Sıfırdan büyük bir değerse mecburen şuranın ne olması lazım arkadaşlar? 6 olması gerekiyor arkadaşlar. 6 olması gerekiyor. O zaman Px polinomunda da burası da eksi 6'dır diyebiliriz. Evet, bütün kökleri bulduk. P4'ü soruyor. Önce bir Px polinomunu bir yazayım. A katsayısı olsun. Baş katsayısını bilmiyoruz şu anda. X artı 6 diye bir çarpan var. X eksi 1 diye bir çarpan var. X eksi 5 diye bir çarpan var. P0'ın da ne olduğunu biliyoruz. 6 olduğunu biliyoruz. Yazacağız. A çarpı 0 yazarsak 6 çarpı 0 yazarsak eksi 1 çarpı 0 yazarsak eksi 5 eşittir. 6'ya eşitmiş. 6 diyoruz. Şu 6'lar birbirini götürür. Eksi 1 ile eksi 5'in çarpımı artı 5'tir. A dediğimiz ne çıktı? O zaman şurası da 1 kaldı ya. 1 bölü 5 olarak A'yı bulduk. Getirip A yerine 1 bölü 5 yazalım ve Px polinomunu bir yazalım bakalım. 1 bölü 5 çarpanında x artı 6 çarpı x eksi 1 çarpı x eksi 5. Bize neyi soruyor? P4'ü soruyor. P4'ü bulalım. 1 bölü 5 çarpanında P4 10 yapar. X yerine 4 yazıyorum. Çarpı 4 yazarsam 3 yapar. 4 yazarsam eksi 1 yapar. 5 ile 10 sadeleşirse 2 kalır. 2 kere 3 6. Eksi 1 ile çarparsak eksi 6 olarak cevabı buluruz arkadaşlar. Güzel bir soruydu. Tam üniversite sınavında çıkabilecek bir soru tarzı. Bu da öyle aslında. Şimdi önce bir soruyu okuyalım. Bir kenarının uzunluğu A santimetre olan kare şeklindeki bir kağıt aşağıdaki gibi üst üste iki kez katlanarak bir kare elde ediliyor. Bu şekilde katlanmış. Siyah üste gelmiş. Sonra siyah bu tarafa gelmiş değil mi? Tam siyah üstte. Tamam. Daha sonra elde edilen karenin şekildeki köşesinden hipotenüs uzunluğu 2B santimetre olan ikizkenar dik üçgen biçimindeki kısmı kesilip atılıyor.
Kalan kısmı ile ilk haline getirildiğinde, kağıdın ön yüzünün alanı santimetre kare cinsinden değeri nedir diyor arkadaşlar. Önce bu katları açmaya başlayalım arkadaşlar. Önce birinci şekilden açmaya başlıyoruz. Açtığımız anda ne olur? Şu köşede bir kesiklik olur şöyle. İkizkenardan 2B'ye 2B olan bir köşe açıklığı olur. Sonra bunu ben tekrar açtım. Bu tarafa doğru. Açtığım zaman ortada şöyle bir şey oluşur arkadaşlar. İkizkenar olduğu için burada bir kare oluşur. Yani bir kenara 2B olan şöyle ikizkenar dik üçgen olduğu için kare oluşur arkadaşlar. Bir kenarda A idi zaten, onu da vermiş. O zaman ne olur? O kesik ya kalan kısım karenin büyük karenin alanından küçük karenin alanını ne yapacağız? Çıkartacağız. O da A kare eksi 4B kare olarak cevabı bulacağız arkadaşlar. Cevap C seçeneğidir diyoruz. Devam edelim. Baş katsayısı 4 olan ikinci dereceden bir Px polinomu için. Evet, baş katsayısı 4 olan 4x kare ikinci dereceden dediği için artı bx artı c diyorum arkadaşlar. Tamam mı? P3 eksi P1 eşittir 36 demiş. P3'ü yazalım. X yerine 3 yazıyoruz. 4 çarpı 3'ün karesi artı b çarpı 3 artı c eksi P1 4 çarpı 1'in karesi artı b çarpı 1 artı c. Bu neye eşitmiş arkadaşlar? 36'ya eşitmiş. 3'ün karesi 9, 36 yapar burası. Artı 3b artı c eksi 4 eksi b eksi c eşittir 36 olur. Burada c'ler birbirine götürür arkadaşlar. 3b'den b çıkarsa 2b yapar. 36'dan da 4 çıkarsa 32 yapar burası arkadaşlar. 36. 32'yi karşıya eksi atarsak 2b eşittir. 4'ten b eşittir 2 çıktı. B yerine 2 yazacağız ve soruyu tekrar çözeceğiz arkadaşlar. 4x kare artı 2x artı c dedik. Şimdi x yerine 2 ve 0 yazacağız. P2 eksi P0 yapıyorum şu anda. X yerine 2 yazdığım zaman 4 çarpı 2'nin karesi artı 2 çarpı 2 artı c. Eksi 0 yazdığım zaman buralar zaten sıfırlar, sadece artı c kalır arkadaşlar. Bakın buradaki c ile buradaki c birbirini zaten götürüyor. Buradan 2'nin karesi 4, 4 kere 4 16 yapar. Artı 4'ten cevap 20 olarak bulmuş oluruz arkadaşlar. Cevabı 20 buluyoruz. Devam edelim bakalım. Px 3. dereceden bir polinom olmak üzere P eksi 4 sıfırdır demiş. P eksi 4 sıfır demek arkadaşlar.
Px polinomunun x artı 4 diye bir çarpanının olması demektir. Baş katsayı hakkında bir şey vermiş mi? Vermemiş. O zaman A diye de bir baş katsayı yapalım. Polinomunun sabit terimi sıfırdır. Şu sıfırı getirip ne yapıyorduk? Burada yerine yazıyorduk. P0'ın eksi 3'ün 0 çıktığını görüyoruz. P eksi 3 eşittir 0. P eksi 3 eşittir 0 ise bunun x artı 3 diye bir çarpanı da var demektir. Px polinomunun katsayıları toplamı 0'dır. Yani P1'i de 0 vermiş. Ne güzel. Yani x eksi 1 çarpı x eksi 1 diye bir çarpanı da var demek istiyor arkadaşlar. En son arada ne diyor? X artı 2 ile bölümden kalan. Yani bunu 0'a eşitlediğim zaman x yerine eksi 2 yazdığımız anda arkadaşlar, eksi 2 yazdığımız anda eksi 2 1 daha p eksi 1'in de ne olduğunu veriyor bize. P eksi 1 eşittir 12 olduğunu vermiş. Biz bunu da kullanacağız. Kullanalım bakalım onu. P eksi 1. X yerine eksi 1 yazıyorum. Eksi 1 yazdığım anda 3 yapar. Eksi 1 yazdığım zaman 2 yapar. Eksi 1 yazdığım zaman eksi 2 yapar. Bu da nedir? P eksi 1 eşittir 12'dir. 3 kere 2 6, 6 kere 2 12, eksi 12. Yani eksi 12a eşittir 12'den a eşittir eksi 1 çıkar arkadaşlar. A'mız eksi 1. Getirip burada x yerine a yazarsak fazla şey yapmayalım. Tekrar tekrar yazmayalım. A yerine eksi 1 yazdık, tamam. A yerine eksi 1 yazdık. P2'yi soruyor arkadaşlar. P2. Eksi 1 çarpı 2 yazarsak 6 olur. 2 yazarsak 5 olur. 2 yazarsak 1 olur. Buradan 6 kere 5 30, eksi 30 olarak cevabı buluruz arkadaşlar. 7. soruya geldik. Aşağıda ortadaki beşgenin etrafında bulunan beşgenlerde yazan ifadeler ortadaki beşgenin içinde yazan 4. dereceden polinom çarpanlardır demiş. Buradaki çarpanların hepsi ortadaki Px polinomunun çarpanları. O zaman hemen yazalım Px'imizi. Evet, katsayı hakkında bir bilgimiz yok. A diyeceğiz. 2x eksi 1 diyelim. X artı 1 diyelim. Ondan sonra x diyelim ve x eksi 1 diyelim arkadaşlar. Px polinomumuzu bu şekilde yazdık. P3 eşittir 120 demiş. X yerine 3 yazacağız arkadaşlar. Yazıyorum. P3 şuraya yazayım. A çarpı 3 yazarsam 3 kere 2 6, 1 çıkarsa 5 yapar. 3 yazarsam 4 yapar. 3 yazarsam 3 yapar. 3 yazarsam şurada da 2 yapar. Bu 120'ye eşitmiş arkadaşlar. 4 kere 5 20 çarpı 3 60 çarpı 2 120. Yani karşılıklı bunlar birbirini götürüyor 120'ler. Cevap A 1 çıkıyor arkadaşlar. Px polinomunun baş katsayısı nedir? Bunları çarptığım zaman A'da 1 olduğuna göre sadece şuradaki 2'den kaynaklı bir baş katsayı elde edilir arkadaşlar. Cevap B seçeneğidir diyebiliriz. Geçelim bakalım kaçıncı sorudayız? Evet. 8. soruya geldik arkadaşlar. Şu üst tarafı kullanalım bu 8. soruda.
Px x kare eksi 4x artı 4, Qx x kare artı 2x artı m polinomları veriliyor. Bu iki polinomunun birer kökleri ortak ve Px polinomunun kökleri eşit olduğuna göre. Evet. Px polinomlarının kökleri eşitse bunun sıfır eşitlediğimiz zaman diskriminantının ne olmasını bekleriz arkadaşlar? Sıfır olmasını bekleriz. Önce bunu kullanacağız. Diskriminant neydi? Kökler eşitse b kare eksi 4 ac'den eksi 4'ün karesi 16 eksi 4 çarpı a1 c k'dır. Bu sıfıra eşitmiş arkadaşlar. 16 eşittir 4k'dan k eşittir buradan 4 çıktı. K'mız 4. K yerine şuraya 4 yazabiliriz arkadaşlar. Şimdi K'mız 4 ise bu nedir? X eksi 2'nin karesinin açılımıdır değil mi? Yani Px polinomunun kökü 2'dir. X eşittir 2 için P0, yani P2 eşittir 0'dır öyle diyelim. Böyle yazabiliriz. P2 eşittir 0 ise aynı kök Qx polinomunda da geçerliymiş arkadaşlar. X yerine 2 yazıyorum Qx polinomunda. Q2 yani. 2'nin karesi artı 2 çarpı 2 artı m eşittir ne diyorum? Neye eşitleyecektim? 0 eşitleyecektim arkadaşlar. 2'nin karesi 4. 4 kere, buradan 4 geliyor. 8 yapar. 8 artı m eşittir 0'dan m nedir arkadaşlar? Eksi 8'dir diyoruz. K çarpı m'yi soruyor. M'yi eksi 8, K'yı da 4 bulmuştuk. Çarpımları ne yapar? Eksi 32 yapar. Evet, 9. soruya geldik. K, M ve N pozitif tam sayılardır. Pozitif tam sayı, dikkat edelim buna. Polinomunun katsayıları toplamı 30 olduğuna göre yani P1 eşittir 30 demek istiyor. Hemen tercüme etmek lazım değil mi? X yerine 1 yazıyorum arkadaşlar. 1 artı K çarpı 2 artı M çarpı 1 artı N. Bu ne eşitmiş? 30'a eşitmiş. Şimdi bütün 30'un bütün çarpanları bu çarpanlar arkadaşlar. Pozitif olacaksa bir de. 30'un çarpanları nedir? 2, 3, 2 kere 3 ve 5'tir değil mi? Yani 2, 3, 5. Siz arkadaşlar 5'i yer değiştirip veya 3'ü yer değiştirebilirsiniz. Hiç fark etmez. K buradan 1 çıkar. M buradan 1 çıkar. N buradan 4 çıkar arkadaşlar. K, M, N 4 çıkar. Toplamlarını soruyor arkadaşlar. 6 olarak cevap buluruz diyoruz. Biraz küçültelim, soruyu net görelim arkadaşlar. Biraz büyük bir soruymuş. Yatay kenarlar 6 cm ve düşey kenarları 2 cm olan dikdörtgen şeklindeki karton aşağıdaki gibi kesilerek üçgensel bölge elde ediliyor. Tamam. Oluşan üçgensel karton içindeki aşağıdaki gibi yatay kenarların uzunluğu x santimetre olan bir dikdörtgen kesilerek çıkarılıyor.
Tamam. Buna göre ABCD dikdörtgensel bölgesinin alanı santimetre cinsinden ifade eden Px polinomu aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi şuradan halledebiliriz işimizi arkadaşlar. X demiş. Arkadaşlar bu türev sorularında çok karşıma geliyor. Bunu şey yapacağız. Benzerlikten yapacağız arkadaşlar. Benzerlikten şöyle yapayım. Şöyle bir yükseklik çizeyim. Tamam mı? Bunun tabanı x ise yüksekliğini de y dersek. Yüksekliğimiz neydi? 2 santimetreydi. Şuraya 2 eksi y dememiz gerekiyor. Şu kısımda nedir? 6'dır. Biz bu benzerliği kullanacağız. Nasıl benzerlik? 2 eksi y'nin 2 eksi y'nin 2'ye oranı eşittir x'in 6'ya oranıdır. Şunlar da sadeleşirse 3 kalır. 3'ü karşıya çarpı atarsak arkadaşlar x eşittir 6 eksi 2y 3y yapar. 6 eksi 3y'dir. Ama bize x'li cinsinden dediği için y'yi yalnız bırakmamız lazım. 3y'yi bu tarafa atıyorum. 3y eşittir 6 eksi x yapar. Y eşittir buradan. 6'yı 3'e bölürsek 2 eksi x bölü 3 yapar arkadaşlar. 2 eksi yani 3'e böldük. Her iki tarafı 3'e böldük arkadaşlar. X bölü 3 yaptı. Şimdi y'miz yüksekliğimiz 2 eksi x bölü 3 oldu. Tabanımız da x. Bu alanı soruyor arkadaşlar. X ile 2 eksi x bölü 3'ü çarpacağız. Çarpalım. Px polinomunu elde ediyoruz. X ile 2 eksi x bölü 3'ü çarpıyorum arkadaşlar. Dikdörtgen olduğu için çarpmamız gerekiyor. Çarpıyoruz. 2x yapar. Eksi x kare bölü 3 yapar arkadaşlar. Var mı öyle bir cevap? Var. Cevap C seçeneğidir diyoruz arkadaşlar. Tahminim bu 10. soru son soruydu değil mi? Evet, son soru. Sarmal teste geçiyor ondan sonra. Evet arkadaşlar, polinomlarla ilgili son testimizi bu şekilde çözmüş olduk. İyi günler diliyorum arkadaşlar.